Referanduma niye gittik? Erdoğan dedi ki fiili duruma artık hukuki kılıf bulun. Fiili durum yani bak hukuki kılıf yok. Ankara İstanbul otoyolunda sürat limiti 120. Ama ben hukuk mukuk dinlemiyorum. Kafama göre takılıyorum, bu ülkeyi öyle yönetiyorum. Benim fiili durumuma, yani ben 200 basıyorum İstanbul Ankara arası. Hukuki kılıf bulun bu fiiliyata. Yani ne yapın? Tabelaları 200 yapın kardeşim. Ben nasıl olsa basıp gideceğim. Beni kimse durduramaz, ceza yazamaz. Ya böyle bir ülke olmaz. Referandumların tamamı anayasa ihlaliyle doludur kardeşim. 12 Eylül referandumu da anayasa ihlali vardır. Türkiye'nin neden artık bir hukuk devleti bile olmadığını vurgulamak için anlatıyorum bunu. Bak, anayasanın yanılmıyorsam 7. maddesinde diyor ki yasaları sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi yapabilir. Bu yetkiyi de kimseye devredemez. Ama 12 Eylül referandumunda CHP metni anayasaya götürdü mahkemeye. Anayasa Mahkemesi o metni değiştirdi abi. Meclisin yaptığı kanunu da cümleler çıkardı içinden. Ondan sonra da mantıken ne yapması lazım anayasaya göre? Meclise geri gönderip ben sana cümleleri çıkar kanunu yeniden yaz diye göndermedim ki onu. Burada ihlal var mı? Sen altını çizecektin, bunlar ihlal ediyor anayasayı diye. Meclise gönderecektin, meclis yeniden tartış, son şeklini verecek. 12 Eylül 2010'da oyladığımız referandumu kardeşim Anayasa Mahkemesi son şeklini verdi.
Tamam.
Anayasayı ihlal ediyor Anayasa Mahkemesi. Hadi birisi desin ki hayır bunlar olmadı. 16 Nisan 2017 referandumu desen, yüksek yargıçlardan oluşan Yüksek Seçim Kurulu. Kanun diyor mühürsüz pusulalar geçersizdir diyor, adamlar geçerlidir dedi abi. Yüksek Seçim Kurulu kanun yaptı ya, kanunu yorumlamadı. Onun için bunları alt alta yazdığın zaman diğer beşine de bağlayalım. Bu ülkede ne özgürlük kalır, ne haklar kalır, ne ekonomi kalır, ne yatırım gelir. Burada ne anayasa var. Hep bu örneği veririm. Yani yazılı bir tüzüğü, bir yönetmeliği olmayan, kaçta açılır, kaçta kapanır, efendim, paranı çekebilir misin, faizi nedir? Hep bir adamın, banka müdürünün belirlediği ülkeye yatırım matırım gelmez. Yatırım gelmeyince de işsizlik. Yani hukuk ve yargı, bugün anlattığımız konu en ana konu. Taşıyıcı kolon bu.